Transfer haberleri videomuzun yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yaz transfer döneminde çıkan güncel yaz transfer haberleriyle karşınızdayım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Keyifli seyirler. Leipzig forması giyen yirmi iki yaşındaki Xavi Simons Chelsea'ye transfer olmak üzere. Chelsea Simons ile yedi yıllık sözleşme konusunda geçtiğimiz günlerde anlaşmaya vardı. Ayrıca Chelsea Simons için oyuncunun kulübüne yetmiş milyon euro bonservis bedeli ödeyecek. Manchester United Leipzig forması giyen Benjamin Šeško'yu transfer etmek istiyor. Kırmızı Şeytanlılar Benjamin Šeško'nun transferi kabul etmesi halinde oyuncu için resmi teklif sunmaya hazır olduklarını Leipzig yönetimine bildirdi. Aynı zamanda Newcastle United'da Šeško için teklif yapmaya ve oyuncunun istediği yıllık maaş talebini karşılamaya hazır. Bayern Münih forması giyen João Palhinha Tottenham'a transfer oluyor. Kuzey Londra temsilcisi oyuncuyu otuz milyon euro satın alma opsiyonu bulunan kiralık olarak transfer etmek için Bayern Münih ile anlaşmaya vardı. Resmi imzalar birkaç gün içerisinde atılacak. Paris Saint-Germain Ilya Zabarnyi transferini bitirmek üzere. Paris Saint-Germain, Bournemouth'un genç stoperi Zabarnyi ile beş yıllık sözleşme konusunda anlaşma sağladı. Oyuncunun bonservisi için Bournemouth ile bonservis pazarlığına devam eden Paris Saint-Germain bu transferi yetmiş milyon euro bonservis bedeliyle bitirmeye çok yakın. Fenerbahçe'nin orta sahaya düşündüğü Juventus forması giyen Douglas Luiz'i Premier Lig ekibi Nottingham Forest transfer etmek istiyor. Nottingham Forest satın alma opsiyonu kiralık teklifini Juventus'a iletti ve iki kulüp arasındaki görüşmeler devam ediyor. Aubameyang Marsilya'ya geri döndü. Son olarak Fenerbahçe forması giyen Dušan Tadić Kızıl Yıldız'a transfer oluyor. Victor Osimhen transferini bitiren Galatasaray kaleci transferi için gaza bastı. Manchester City'nin Brezilyalı kalecisi Ederson ile kişisel şartlarda anlaşma sağlayan Sarı Kırmızılı ekip Manchester City ile bonservis görüşmelerine devam ediyor. Fiorentina forması giyen Brezilyalı sağ bek Dodo menajerler aracılığıyla Galatasaray'a tavsiye edildi. Galatasaray forması giyen sağ bek Frankowski Fransa Lig bir ekiplerinden Rennes'e transfer oluyor. Fransız temsilci Polonyalı sağ beki satın alma opsiyonunu kiralamak için Galatasaray ile anlaşma sağladı. Geçtiğimiz sezonun devre arasında Galatasaray'ın transfer ettiği Carlos Cuesta ile İspanya Ligi ekiplerinden Sevilla oyuncu ile ilgileniyor. Galatasaray'da başarılı bir sezon öncesi kamp dönemi geçiren Nicolo Zaniolo'yu Benfica satın alma opsiyonu ile kiralamak istiyor. Fenerbahçe Milan Skriniar transferini resmi olarak açıkladı. Skriniar Fenerbahçe'den yıllık sekiz milyon euro kazanacağı dört yıllık sözleşmeyi imzaladı. Milan Skriniar'ın ardından Fenerbahçe Nelson Semedo'nun transferini resmi olarak açıkladı. Fenerbahçe'nin Real Madrid forması giyen Brahim Diaz'ı transfer etmek istediği yönünde bir iddia gündeme bomba gibi düştü ve Fenerbahçeli taraftarlar oyuncunun sosyal medya hesabına Come to Fenerbahçe yorumlarını yapmaya başladılar. Ancak ben bu transferin gerçekleşmesinin pek mümkün olmadığını düşünüyorum. Çünkü Faslı Yıldız şu anki aşamada kariyerine Real Madrid'de devam etmek istiyor. Aynı zamanda oyuncu Türkiye'ye transfer olmaya hiç sıcak bakmıyor. Beşiktaş Çerni transferinde önemli bir aşama kaydetti. Siyah beyazlı ekip oyuncu ile kişisel şartlarda anlaşmaya vardı ve daha sonrasında oyuncunun kulübü Wolfsburg'a satın alma opsiyonlu kiralık teklifini sundu. İki kulüp arasındaki görüşmeler olumlu ilerliyor ve anlaşmaya oldukça yakınlar. Beşiktaş, Gedson Fernandes'in yerine orta sahaya West Ham United forması giyen Guido Rodriguez ile ilgileniyor. Beşiktaş orta sahasına Suudi Arabistan Ligi ekiplerinden El Ahly forması giyen Franck Kessie ile ilgileniyor. Suudi Arabistan'dan ayrılıp Avrupa'ya dönmek isteyen oyuncu Beşiktaş'a sıcak bakıyor. Beşiktaş'ın scout ekibi ve teknik direktör Solskjaer'in olumlu rapor vermesi durumunda siyah beyazlı ekip El Ahly ile resmi görüşmelere başlayacak. Ayrıca El Ahly oyuncuyu bedelsiz kiralamaya sıcak bakıyor. Beşiktaş'ın genç oyuncusu Semih Kılıçsoy Cagliari'ye transfer oluyor. Cagliari hem oyuncu hem de Beşiktaş ile anlaşmaya varmıştı. Semih Kılıçsoy ise yakın zamanda İtalya'ya gidecek ve resmi imzayı atacak. Beşiktaş forması giyen El Musrati için İspanya Ligi ekiplerinden Valencia bedelsiz kiralık teklifi yaptı ancak Beşiktaş bu teklifi kabul etmedi. Bugünkü güncel transfer haberleri videomuzun sonuna geldik. Videoların devamı için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.